Gelsin Hayat Bildiği Gibi 7. bölüm analize hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Songül'ün İstanbul'a gelme sebebinin ailesinin öldürülmesi olduğunu hepimiz anladık. Songül bu bölüm ailesini kimlerin öldürdüğüne bir adım daha yaklaşmış oldu. Songül ölen muhtarın ailesini inceleyecek ve o paranın miras mı yoksa Kırdar Lojistik tarafından verilen sus payı olduğuna mı bakacak? Sadi'nin peşindeki adamlar Songül'ün de peşine düşecek ve Sadi Songül'ü kurtaracak. Biliyoruz ki Sadi Derya'ya hastanede bir mektup yazarak terk etmişti. Derya'yı terk etmesinin sebebi Kırdar Lojistik'in örtbas ettiği suç. Peki bunun Sadi ile ne alakası var? Sadi'nin ailesi hakkında hiçbir şey duymadık. Sadi ya Kırdar Lojistik'in çocuğu ya da Songül'ün anne ve babasının ölümüne sebep olan o traktör şoförü. Zülfikar, Melek ve Can'ı görüp yanlış anladığı için Araz ve ekibinin oyununa düşüp Melek'i kıskandırmak için o kız ile konuşmaya başlayacak. Tatar'dan son anda kurtulan Sadi Payaslı bu bölüm daha çok sıkışacak. Tatar'ın öldüğünü duyan Osman peşine daha çok adam gönderecek. Analizimiz bu kadar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.